Ay ya. Aa, aa. iki sıfır. Boş ver ya. Hmm. Ben korktum, hadi çıkıyorum. Maçtan çıktım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazlasını gelmek gelmesini istiyorsanız yorumları yazın. Beğenin, abone olun. Beğenin, abone olun. Mükemmel. Size çok iyi bir şey vereceğim. Yani yerimi bulabilirseniz. Beğenirseniz size aferin göndereceğim. Kalp atacağım. Hadi bay bay.